İlgili olarak açıklama yapmış oldu ve üçüncü köprü hattına bakıyoruz. Nereler değerlendi dediğimizde gerçekten burada karşımıza Rumeli Kavağı ve Kilyos değerlendi çıkıyordu.
Evet.
Bugüne kadar rant yatırımı yapanlar tırnak içerisinde hayal kırıklığına uğradılar. Şimdi ne olacak dediğimizde ekolojik dengeyi de etkileyebilir dediniz.
Evet.
Ee, nerelere dikkat çekmek lazım başka? E, denize girme alanları etkilenebilir, balık e, alanları etkileyebilir dediniz.
Alanları etkilenebilir. Evet.
Buradan devam edecek olursak.
E, bu taraftan baktığımız zaman tabii ki şehrin aslında Beykoz tarafları ve arkasında Çekmeköy e, ve Şile bölgesine görüyoruz bağlantıları. Bu çok güzel çözülmüş gibi görünüyor. Fakat şehrin e, diğer tarafına baktığımızda, yani kuzey aksına baktığımızda çok e, kuzeyde bir gelişim yapılmış olmasının e, ciddi sakıncaları olabilecektir diye tahmin ediyorum. Tabii
Ciddi sakıncaları biraz açabilir miyiz?
e, bir kere çok kuzeyde olması yolu çok uzatacağı için tercih edilebilirliği engelleyebilecektir. Şimdi e,
Yani şehrin trafiğini rahatlatır mı sorusu biraz...
bence şüpheli, çünkü transit geçiş toplam e, köprü geçişine bakıldığınızda yüzde iki nokta sekiz, yani Boğaz'da sadece Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne bakarak açıklamada bulundu bakanımız. Onun yüzde yirmi olduğunu söyledi. Üniversitelerin yaptığı çalışmalarda toplam iki köprüdeki geçişin yüzdesine baktığınızda transit geçiş sadece yüzde iki nokta sekiz, yani diyelim yüzde üç. E, bu yüzde üçlük bir trafiği buradan çekmeniz İstanbul trafiğini çok rahatlatmayacaktır. Boğaz Köprüsü'nde bugün günde iki yüz bin araç geçiyor. Fatih Sultan Mehmet'te ise iki yüz otuz bin araç geçiyor. E, bu toplamlara baktığınız zaman yüzde iki üç hiçbir şey değil. Mutlaka raylı sistemlerin bir an önce bitirilip e, araçların geçebileceği tünel sistemlerinin devreye girmesi lazım.
Hı hı.
Yoksa kuzeye doğru yeni bir köprü, ikinci, üçüncü, beşinci köprüyü yapsak da trafik sorununun çözüleceğini düşünmüyorum.
Kesinlikle. altı milyar dolarlık bir maliyet çıkardı Bakan Yıldırım ve bu konuda da bir problem olmayacağını, projeye iç ve dışarıdan taleplerin olacağını, yap, e, işlet devret modeliyle çalışılacaklarını söyledi. Kamulaştırma bedeline de bir buçuk milyar gibi bir rakam ayırdıklarını söyledi. bir buçuk milyar dolar. Bu rakamları nasıl değerlendirirsiniz?
E, rakamları tabii yolun büyüklüğüne, enine genişliğine ve bağlantı yollarına bakarak değerlendirmek lazım. Daha fazla da çıkabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü kamulaştırmada arsalar değerlerinin biraz daha üstünde kamulaştırılması gerekiyor. Ama bu bölgede devlete ait alanlar var. Yani askeri alanlar, yeşil alanlar, orman alanları. Tabii onların kamulaştırma maliyetinden düşmesi gibi bir avantaj da olabilecektir. E, o yüzden şu anda rakamla ilgili tam bir şey söylemek çok doğru değil.
Evet, bu rakamlar üzerinden hareket ediyoruz dedik. Ee, değerlenen yerlerin tekrar altını çizmek lazım. Kilyos değerlendi dediğiniz ve Rumeli Kavağı değerlendi dediğiniz bu noktalar önemli noktalar.
Evet.
Burada nasıl bir hareketlilik var e, onu aslında gerçekten e, merak edilesi bir durum. E, şimdi mevcut durumda oradaki değerler neydi? Nereye kadar çıkabilir? Daha öncesinde birinci köprüde, ikinci köprü sonrasında değerler ne kadar artmıştı? Buna dair bir bilgilendirme yapabilir misiniz? Birinci köprü malum bin dokuz yüz yetmiş üçte, ikinci köprüde bin dokuz yüz seksen sekizde inşa edilmişti?
E, tabii değerle ilgili hemen bir şey söylemek çok kolay değil ama muhtemelen bir on sene içinde rakamın yüzde üç yüz beş yüz artacağını söylemek mümkün olacaktır. Çok ciddi bir artış olacağını tahmin ediyorum.
yüzde üç yüz ila beş yüz değerlenme yaşanabilir bu bölgede.
Tabii yani üç katı beş katı diyeyim, yani yanlış söyledim galiba. Ee, yani yüz lira olan bir arsanın üç yüz beş yüz lira olabileceğini düşünüyorum. Ee, hemen proje başladığı aşamada on sene içinde ise çok daha ciddi, yani bunun iki üç misli bir e, değerlendirme olacaktır.
Evet. E, trafiğin maliyeti dediğimizde yıllık üç milyar lira gibi bir rakam çıkardı Bakan Yıldırım.
Evet.
Bunun içerisinde hem iş gücü kaybı var, hem e, o trafik sürecinde yakılan akaryakıt maliyeti var.
Doğru.
Çevreye zararından hiç bahsetmiyorum dedi.
Evet.
üç milyar lira gibi bir rakam çıktı. E, bu maliyetten neredeyse ne kadar aşağı gelebiliriz? Çünkü siz diyorsunuz ki e, söylenilen kadar ticari araç çekilemeyecek. yüzde üçlerle sınırlanacak.
Şimdi tabii şehir büyüdükçe bu projenin bitmesi yaklaşık on sene sürerse aktif hale gelmesi, e, on senelik süre içerisinde tabii şehir biraz daha kuzeye doğru kaymasıyla birlikte bir takım araç trafiğini o tarafa alabileceğiz. E, Marmaray devreye girerse ve tünel projesi, yani tekerlekli araçların kullandığı tünel projesi geçerse devreye daha da e, trafik azalacaktır diye düşünüyorum. Ama e, toplama baktığınızda ben e, çok tercih edilebilen bir yol olacağını en azından önümüzdeki on sene düşünmüyorum. Çünkü e, yol çok uzun olacak. Yani güzergahın e, uzunluğu çok ciddi olacak. Bugün Boğaz Köprüsü ile Fatih Sultan Mehmet arasında bile yirmi kilometre fark var bir yerden bir yere ulaştığınızda. E, bu akaryakıt, zaman, masraf demek.
Hı hı.
O yüzden çok tercih edilebilecek bir yol olacağını düşünmüyorum. En az on sene boyunca.
En az on sene aynı şeyler aslında ikinci köprüde de yaşanmıştı. Ama bir şekilde artık hayatımızın içine girdi.
Evet, evet.
İstanbul dediğiniz gibi e, yatay bir şekilde enine doğru genişliyor. Bunu aslında şehir e, planlamacıları da hep bugüne kadar karşı çıkmışlardı ve ormanlara da dikkat etmişlerdi.
Evet.
Şimdi aslında Bakan Yıldırım ormanlar bir zarar görmüyor diyor. Gerçekten öyle mi? O konuya tekrar bir ışık tutacak olursak.
Yani bu konuda ciddi endişelerim var tabii. Sonuçta altyapı gidiyor. Köprü yollarının gittiği yerlere. Altyapı gittiği zaman da gecekondulaşmayı engellemek çok zorlaşıyor. Ee, yani hükümetin bu konuda çok ciddi radikal tedbirler alması lazım. Yoksa e, kesinlikle yani oralardaki gecekondulaşmayı ve çarpık altyapıyı önlemeleri mümkün değil. Bunun sonuçları da doğal hayatı engelleyecek. E, çünkü bizim su havzalarımız, İstanbul'un oksijeni oralardan geliyor. E, suyumuz olmayınca İstanbul yaşanmaz bir kent haline geliyor. Silüeti bozulabilir. Dolayısıyla bunlarla çok dikkatli hareket edilmesi gereken bir proje haline gelecektir.
Evet, yeniden göç alabilir bir anlamda da.
Kesinlikle.
Evet, tam tersine göçü çalışırken aslında İstanbul'a yeniden bir insan akını olabilir. E, iki bin dokuz itibariyle on altı virgül bir milyon kişinin yaşadığını söyledi Bakan Yıldırım.
Evet. Evet.
E, ve nüfus artışıyla trafikteki araç e, artışı baktığımızda da nüfus artışının iki katı kadar araç sayısında artış var dedi. Onu rahatlatacağız dedi. Ama sizin de söylediğiniz gibi Burada özellikle yüzde beşi deniz üzerinden dönüyor e, ulaşımın. yüzde sekizi demiryolu ve raylar üzerinden dönüyor. yüzde seksenden fazlası gibi bir e, tabirle anlattı Bakan Yıldırım karayolu üzerinden. Bu da pek rahatlayacak gibi gözükmüyor.
Yani bütün metropolitanlara baktığınızda e, eğer e, metro sistemini, raylı sistemleri kurmuyorsanız onların trafik sorununu çözemediğinizi görüyorsunuz.
Ne dersiniz?
Bu, bugün bir New York'a gittiğinizde kimse toplu taşıma araçlarını kullan- herkes toplu taşıma araçlarını kullanıyor. Biz bunu kullanmak konusunda e, imkanlara çok limitli sahibiz. Dolayısıyla köprü yolu açmak değil, yani toplu taşıma ulaşımını destekleyecek çözümler, sürekli çözümler üretilmesi lazım ki İstanbul'un trafiği rahatlasın.
Evet. Ee, daha öncesinde söylenen yerlerden çok uzaklaşıldı. Bunu son olarak hatırlatalım. Beykoz Tarabya'dan bahsediliyordu. Sarıyer Yuşa Tepesi'nden bahsediliyordu. Ama bambaşka bir adres çıktı. Daha yukarısı çıktı. Ee, orada arsa alanlara da bir anlamda hayal kırıklığı oldu diyebiliriz. Garipçe ve Poyrazköy'ü işaret etti Bakan Yıldırım. Rumeli Hisarı'nın tavan üstünde diyebiliriz bu bölgeye Garipçe'yi. Avrupa yakasındaki ayak ve e, diğer yandan Poyrazköy dediğimiz Asya'da denize girilen bir yer ve balık konusunda da önemli bir yatak olduğunu söyleyelim. Anadolu Kavağı'nın civarındaydı ve şimdi e, hayal kırıklığı oldu dedik. Bambaşka arsalar değerlenecek diyorsunuz. Rumeli Kavağı ve Kilyos'a dikkat çekiyorsunuz. Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğiniz haritamızın üzerinde de e, nasıl bir değerlenme, nasıl bir hareketlilik, nasıl hayal kırıklıkları olur bunu e, gözler önüne serdiniz. Cansel Turgut Yazıcı, EVA Gayrimenkul Değerleme Danışmanlık Genel Müdürü. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Evet, kısa bir aranın ardından haberler diyeceğiz. Haberlerin içerisinde Garipçe'de son durum nedir? Hareketlilik var mı? Heyecan var mı? Nasıl bir fotoğraf var? Bunu gözler önüne sereceğiz. Kısa bir aranın ardından haberlerle karşınızda olacağız.